Evet sevgili izleyiciler, Tatlısu Kefali Spin yarışmasındayız. Fakat şu an fly fishing, sinek balıkçılığı yapan yarışmacılar var. Kendilerini tanıyorum. Ankara Oltacılar Derneği'nden Hakkı Harmancık. Hakkı Bey, rast gelsin.
Sağ olun Özden Hanım.
Evet, nasıl gidiyor? Balık alabildiniz mi?
Valla balık çıktı aslında ama küçük boy. Onları da geri bıraktık tabii.
Tabii limitimiz 20 santim.
20 santim. Yani güzel bir yer. İlk defa geldik. Biz pek alışkın değiliz şehir içinde olta atmaya. <laughs> Ama güzel bir tecrübe oldu.
Evet, sizin için şu an aslında diğer yarışmacılardan çok farklısınız. Çünkü siz bu şartlarda çok zorlanıyorsunuz. Bunu biraz anlatalım mı?
Yani işte şehrin içinde olması, mekanın biraz eğimli olması, yürüyüş yollarının olması falan ama ağaçlar çok önemli değil.
Ağaçlar var.
Ağaçlara alışkınız. Yani doğal ortamda da ağaçlar var ama işte hani insanlara bir zarar gelmesin diye dikkat etmeye çalışıyoruz. Çok güzel bir yer ama çok hoşumuza gitti. Seneye de geleceğiz inşallah.
İnşallah. Gerçekten özlüyoruz biz, değil mi? Ankara'da da böyle bir yer olsa gelsek.
Ankara'da da 2-3 tane böyle deremiz, nehrimiz var geçen ama maalesef içerisinde balık yok. Keşke orada da olsa.
Yani burası da mesela çok 20'li 30'lu yıllar öncesinde Porsuk deyince pis kokan, bataklık gibi korkunç bir yer akla geliyordu. Fakat şimdi emek harcanınca her şey güzelleşiyor.
Tabii ki. Yani inşallah Mansur Başkanımızdan umutluyuz. <laughs> Ankaralara da böyle bir yer hediye eder. Yani hem doğa olarak hem insanlar sadece balık olarak düşünmeyin yani. Gençler, çocuklar işte herkes yürüyüş yapıyor, koşuyor. Çok güzel bir yer. İnşallah bize de nasip olur diyeyim.
Bizde de var aslında Göksu Parkı ama içinde balık var. Fakat tutmuşlar, bir de bisiklet koymuşlar değil mi? Su bisikleti ismini tam şu an hatırlayamadım. Onların olduğu bir yerde balık olta atmak mümkün değil.
Yani işte onlar da belki iki taraflı düşünmeye çalışıyorlar ama tabii en azından Ankara'da bu hobisi olan çok insan var.
İlk başta ben varım.
Yani en azından hani belirli bölgeler ayrılsa çok daha iyi olur. Onları da düşünmek lazım.
Tüm şehirlerimizde olur inşallah diyoruz. Bize biraz fly fishing, sinek balıkçılığından bahseder misiniz?
Yani son zamanlarda ülkemizde biraz yaygınlaşmaya başladı. Hani elimizden geldiğince biz de yeni başlayan arkadaşlara destek olmaya çalışıyoruz. Yani tamamen doğal, işte çok az zararla suya bırakabileceğimiz bir sistem. İşte suyun içerisindeki canlıları, böcekleri taklit edilerek, çeşitli örerek yapılan bir sistem.
Örüyorsunuz.
İnşallah geliştirmeye çalışacağız. Hani yarışmalara da katılmaya başladık ki biraz daha tanınsın diyerekten, biliyorsunuz 2 hafta önce bir organizasyon yaptık. Yani değişik illerden bir sürü arkadaş var.
Rastgele Der organizasyon yapmıştı Ankara Çanalı Barajı'nda.
Evet.
Siz bu organizasyonları özellikle yapıyorsunuz değil mi? Sinek bağlamayı, ülkemizde malzeme bulunmadığı için işte kendiniz malzemeler üretiyorsunuz. Mesela kaz tüyü gibi işte bu tarz malzemelerden birbirinize de bu organizasyonlarda bulduğunuz şeyleri aktarıyorsunuz değil mi?
Tabii ki hem malzeme olarak hem bilgi olarak, birikim olarak diğer arkadaşlardan öğrendiğimiz şeyler var. Bizim tecrübe ettiğimiz, onlara aktardığımız şeyler var. İşte 3 sene önce 3 kişi çıktık o yola.
Değil mi?
Şimdi en azından bir 30 kişileri bulabiliyoruz. Diğer illerden de gelen oluyor. İnşallah zamanla daha çok gelişir.
Şimdi Hakkı Bey, sizi fazla oyalamak istemiyorum. Size rast gelsin diyorum. Çünkü yani yarışmadasınız sonuçta.
Bir ricam bizim malzemeci arkadaşlarımıza, ağ bayi arkadaşlarımıza da demeyeyim, daha çok şeylere, distribütör arkadaşlara, yani bu konuya biraz daha destek vermelerini bekliyoruz. Çünkü Türkiye'de malzeme bulmak gerçekten çok zor. Yurt dışından getirtmeye çalışıyoruz hep.
Şimdi birkaç senedir daha öncesinden de biliyorum. Neden bizim distribütörlerimiz, ağ bayilerimiz fly fishing malzemeleri getirmiyor? Mesela ben tenkarayla başlamak istedim. Fly yapmak istiyorum. Fakat ülkemde bir tane tenkara bulamadım. Birol Bey var, Hakkı Bey. Dediler ki sen bu kadar tasa etme. Biz normal buradaki kamışlardan sana tenkara yapabiliriz. Ama ben neden burada bir malzemeyi Hani yapmaya çalışayım. Getirin yani, değişiklik olsun. Her bayide bulunsun. Lütfen bunu da buradan söyleyelim. Rica edelim yani.
Daha çok başlamak isteyen arkadaşlarımız var ama maalesef malzeme, takım olsun bunun kıtlığından dolayı bir türlü başlayamıyorlar.
Hevesleri kırılıyor değil mi?
Hani belki ticari taraftan da belki yeterli potansiyel yok diye getirmiyorlar falan ama hani malzeme gelecek ki birileri de talep edecek.
Evet.
Olmayan bir şeyi talep edemiyoruz maalesef.
Aynen öyle. Aynen öyle. Çok teşekkür ediyorum. Rast gelsin. Evet, yanımızda Fly Fishing ustalarından Rastgele Der Derneği Başkan Yardımcısı Azizcan Şekercan Bey var. O da Ankara'dan geldi. Hoş geldiniz. Nasıl gidiyor yarışma?
Merhaba. Vallahi güzel gidiyor. Yani bizim için değişik bir avlak türü ama alışmaya çalışıyoruz. Gözlemliyoruz şu anda. Şu anda durum bundan ibaret.
Siz sabaha karşı geldiniz sanırım.
Evet.
Şimdi burada ırmak balıkçılığı yapılıyor. Aslında fly fishing için çok uygun değil mi? Yani lokasyon olarak sıkıntı tabii de eğer burası sakin bir yer olsaydı çok uygun değil mi?
Ya buradaki en büyük sıkıntı avlak çevresinde yürüyüş yapan insanların olması. Onlara zarar vermeden atış yapmaya çalışıyoruz. Onun dışında hani ağaçlar ya da işte otlar her yerde, her avlakta olan şeyler. Buradaki tek farklılık dediğim gibi su kenarında yürüyüş yapan insanlara dikkat etmek gerekiyor.
İşte şeyi de uçurma balıkçılığı diyorlar değil mi?
Evet.
Misinanız uçtuğu için havada birkaç sefer bir tur atıyor.
Aynen. Aynen. Aynen.
Sonra suyla buluşuyor değil mi?
Aynen yani sonuçta balığa havada uçan sinek şeyini vermek için birkaç kere tabii ki uçuruyoruz ya da işte istediğimiz yere atış yapabilmek için bunu yapmak gerekiyor. Ama tabii dediğim gibi burada özellikle arkaya da ip gittiği için arkamızda kollamamız gerekiyor.
Şimdi Azizcan Bey, Hakkı Bey dedi ki ülkemizde malzeme sıkıntısı yaşıyoruz. Bu sebepten de bu hobiye gönül vermek isteyenler maalesef uzaklaşıyor.
Maalesef.
Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Uzun zamandır yapıyoruz biz. En büyük sıkıntımız bu. Yani kendi çabalarımızla malzemeler üretmeye çalışıyoruz. Yurt içinde bulamıyoruz, yurt dışından getirtmek zorunda kalıyoruz. Ya öncelerde anlıyordum hani bu çok nadir yapılan, onların da ticari kaygılarının olduğu ama bu artık genişleyen, başka arkadaşların da çokça yapmaya başladığı bir disiplin. Mümkünse Destek istiyoruz bu konuda. Yani yurt içinde de alışveriş yapmak istiyoruz. En azından paramızın da burada kalmasını istiyoruz. Yani öbür türlü çok sıkıntı. Evet, yurt dışından işte gümrük sıkıntısı gelecek mi gelmeyecek mi bizi çok zorluyor.
Evet. Yani ben de istiyorum ama şeyden siz şimdi sinekleri mesela bu bir avlağa geldiğiniz zaman oradaki diyelim bir lavradan, bir sinekten hemen avlakta o malzemeyi örüyorsunuz.
Tabii.
Bir de ondan biraz bahsedelim mi?
Şimdi buradaki avantajımız, yani dezavantaj gibi görünebilir ama bizim için avantaj, gittiğimiz avlaklarda oradaki işte böcek yapısı, faunası, işte suyun içindeki canlıların gözlemini yapıp ona göre halihazırdaki takımlarımızla yemimizi yapıp ona göre avlanabiliyoruz. Bu bizim için avantaj. Ama tabii bu da ilk gittiğimizde bir gözleme dayanıyor. İyi bir gözlem yapmamız gerekiyor. Ona göre de evet gayet de keyifli oluyor bu durum. Çünkü bir yaratıcılık, işte orada bir merak işin içine giriyor. Aynen söylediğiniz gibi bu şekilde avlanabiliyoruz. İmitasyonlarımızı da avlaklarda yapabiliyoruz.
Şimdi tekrar biz distribütörlere seslenelim. Fly fishing disiplinini ben çok estetik buluyorum. Çok klas buluyorum. Özellikle hanımlara çok yakıştığını düşünüyorum. Sizlere de çok yakışıyor tabii ama bu estetik disiplini yapabilmemiz için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Lütfen bir dükkanınızda, firmanızda bir mini bir bölüm de olsa lütfen fly fishing malzemeleri bulundurun. Çok zor olmamalı. Sizlerden rica ediyoruz. Bizler de neden bu hobiye başlamayalım? Gerçekten çekiniyoruz. Zaten zor şeyleri, malzemeleri kendileri örüyorlar. Bir de yani işte misinaydı aramasınlar. Lütfen buna da biraz önem verirsek çok iyi olur. Sizlerden rica ediyoruz. Bu arada bazı canlılardan faydalanıyoruz demiştik. Sinek malzemelerini örebilmek için. Tabii ki herhangi bir canlıyı öldürmüyoruz. Bu malzemeyi nasıl temin ediyorsunuz?
Yani bunları nasıl temin ediyoruz? Yani bunların
Mesela bir ara Birol Bey bir mesela kaza geçirdiyse ya da işte kas tüyü demişti, kesilmişse o tüyleri topluyoruz dedi.
Biz öldürmüyoruz ama şimdi orada birazcık tabii tabii.
Öyle yapıyorsunuz değil mi?
Aynen o şekilde. Mesela bizim geçen şenliğimizde, Çanıl'da yaptığımız fly fishing şenliğinde Tarık abimiz geldiğinde yolda bir ölü sincap bulmuştu. En azından onun tüylerinden yararlanıyoruz. Bunun dışında tuhafiyelerden
Evet, ipleri alıyorsunuz, dantel örme dantel ipleri.
evet, ipler alıyoruz. Aynen orijinallerini bulamadığımız için olabildiğince onlardan yararlanmaya çalışıyoruz. Bunun yanında dediğiniz gibi işte hayvanat bahçelerinde orada dökülmüş tüyler, işte bu tür yerlerden temin edebiliyoruz.
Ben sizi tebrik ediyorum. Bu zor şartlara rağmen bu estetik sporu yaptığınız için, disiplini yaptığınız için, pes etmediğiniz için <coughs> sizleri gerçekten yürekten tebrik ediyorum. Fazla da oyalamak istemiyorum.
Yok, estağfurullah ama ben bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi bu disiplin çok böyle dışarıdan görüldüğü kadar karışık, zor da değil. Onu da söylemek isterim.
Değil.
Evet, yani alışılmışın dışında görünüyor. Hani bizim ülkemizde olmaz, bizim avlaklarımıza göre değil düşüncesi hep vardı ama alakası yok. Bizim her türlü her yerde bu disiplinle av yapılabilir. O yüzden bu işe merak salanlar kesinlikle vazgeçmesinler, üzerine gitsinler. Yeni bir dünya açıldığını, yeniden balığa başladıklarını görecekler ve çok daha keyifli bir süreç başlayacak onlar için. Bize de ulaşabilirler. Her zaman biz elimizden gelen desteği de mutlaka veririz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Rast gelsin diyorum. Evet sevgili izleyiciler, fly fishing, sinek balıkçılığı disiplinine ilgi duyuyorsanız Facebook sayfaları var. Rastgele Der Derneği'ne oradan ulaşabilirsiniz. Sizlere her konuda yardımcı oluyorlar. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Rast gelsin.
Sağ olun.
Ne diyoruz?
Şerif harbi.
Ne diyoruz?
Balık bitmesin.
Balık bitmesin.
Bir de ne vardı? Tangalar ne yapar?
Yakalar ve salar.
Yakalar ve salar.
Hadi bakalım.
Hadi bismillah. Hadi koçum. Hadi git. Hadi.
Hop güle güle.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing.com.tr. Fishing'de hayallerini yakala.